Benimle maceralı bir yolculuğa hazır mısınız? Hoşça olun, gidiyorum ben. Ya! Taşın üstündeyiz. Ya gelsenize. Ah sen ne çektiğimi bir de bana sor. Bekle beni yiğidim, geliyorum. Süper bir yolculuğa çıkıyoruz. Gerçi Aykan'ın süper, bana biraz korkunç.
Köyde bizi bazen birileri çağırıyor. Diyorlar ki Aykan mesela şu dağa tırmanmak ister misiniz? Biz tabii diyoruz. Aykan şuraya geçmek, tabii ki geçeceğiz diyoruz. Şimdi bu sefer çayda geçilemeyen bir yer varmış. Böyle rafting yapma gibi bir yer. Gelir misiniz dedi. Tabii ki gidiyoruz. Ama nereye gideceğiz, ne yapacağız, nasıl gideceğiz, ne giymemiz gerekiyor, hiçbir şey bilmiyoruz.
Çünkü neden gitmeyelim?
Sadece gidiyoruz, siz de bizimle birlikte geliyorsunuz. Hadi.
Ve ben sudan çok korkuyorum.
En keyifli yerde olacak.
Diyedik.
<laughs> Bize verilen info şu: arabayla çay kenarına kadar gel. Oradan sonra 15 dakika yürüyeceğiz. Sonrası muallak.
Bildiğin hiçliğe gidiyoruz yani.
He, al sen kullan.
Ver.
Şuradan çıkışında biraz eğlenelim senin. <laughs> Gel ablam gel.
Terzi.
El frenini indir ablam.
Hadi gittim ben.
Hayır.
Benimle maceralı bir yolculuğa hazır mısınız? <laughs>
Sağ salim geldik be. Ya şu dağın güzelliğine bakar mısın ya? Bizim hani Ilgarini'ye çıktığımız video vardı ya, şu karşı dağa çıkmıştık. Neden çıktık bilmiyorum. Şu karşı dağa çıktı. En tepesine çıktık, onun Instagram'da videosu var. Instagram fuldendarama aykanhurma. Oraya çıktığımızda bizi bir traktörcü karşılamıştı. Traktörle biri karşılamıştı. O abiyle beraber, Aydın abiyle beraber gideceğiz şimdi. Onun karşı köyden buraya gelmesini bekliyoruz. Şimdi 10.30 gibi sözleştik ama saat 10.
Aykan'ın
Fulden her yere acele ediyor böyle.
her yere insan bak 5 dakika 10 dakika hadi 15 dakika erken gidersin. Ama bir insan her yere yarım saat bir saat erken gitmemeli.
Her yere insan 10 dakika 15 dakika. En merak ettiğimiz şey şu an çayın bu dalgasında sesimiz size nasıl gelecek? Onu deniyoruz ama ya ben ölüyorum bu manzaralara. Fulden şuna bakar mısın? Bizi şöyle, bize böyle çek, bize böyle çek. Bize böyle bir tane, bize böyle çek. <laughs>
Köye yerleşirken ki en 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 büyük şeyim burasıydı. Yani motivasyonum diyeyim.
Böyle bir şey yok ya.
Mest ediyor burası bizi.
Böyle bir şey yok ya.
Bir de telefon falan çekse buraya.
Yetkililer, telefon çekmiyor burada bak.
Ya yapma şunu her <laughs> videoda.
Ya bir sürü şey eksik.
Herkese bir atar yapıyor. Kime yaptığı da belli değil.
Elektrik yok, telefon yok, yol yok. Tamam dağın dibinde yaşıyor olabiliriz ama kaçıncı yüzyıldayız?
Ama çok güzel.
<laughs> Saate bakıyor.
<laughs>
<laughs> 4.
Kaçıncı?
Aydın abi gelsin. Biz onu bekleyeceğiz biraz. Reklama girecek gibi duruyoruz değil mi? Hayır, size bir taş göstereceğiz. Bak bu bir tane yerde duran adamın burnu ya da bir tavşanın kulağı gibi gözüküyor. Bak tavşanın kafası, kulağı, arkası. Adamın yüzü, burnu, ağzı.
Evet, şurası göz çukuru, şurası ağız çukuru.
İnsanların yarısı bunu insana, yarısı tavşana benzetiyor.
Tavşan.
Siz hangisine benzetiyorsunuz? Şuralarda belki kırmızı bir şey görüyorsunuzdur. Aydın abi gelmiş. Biz de köprüden geçip eşyaları taşımaya yardım edeceğiz. Eşyaların bile ne olduğunu bilmiyoruz.
Ay çok heyecanlı.
Ay bok var.
Lanet olsun, boka bastım.
<laughs>
Köprü nasıl sallanıyor şu an biliyor musun? Yük var, ağır. Bacaklarım titriyor şu an.
Oh ya, o kadar korkutuyor ki bu köprü beni. Bacaklarım bak zangır zangır titriyor, görüyor musun keşkülleri?
İşte onu nasıl yapacağız? Şimdi teknik olarak şu an dolaştıramıyoruz arabayı. Konuşun. Tamam mı? Çok küfür müfür bir şeyler yapmayalım. <laughs> Ona göre. Şimdi bir soracağız, çok sövmeyin, tamam mı? Şoförlüğünü istiyoruz biz. Bir 2 saatlik bize falan.
Aa, hemen kabul etti la.
Şimdi biz böyle bir YouTube videosu çekiyoruz. Malyas Kanyonu'nu botla geçmeye çalışıyoruz. Ama arabayı dolaştıracak biri lazım çünkü 4 kilometre geri dönemiyoruz.
<laughs> Gidip dönemiyoruz.
Tamam, biz aldık. Aldık aldık. Hayırlı olsun. Tamam.
Hadi o zaman.
Çakal mı tilki mi? Gitti. Hamza geldik. Buradan şimdi botlarla beraber yüklenip suya kadar ineceğiz. Bu çantanın başka bir yerinde bir şey var mı? Telefonlar vardır.
Yok, bir tane bir şey.
Tamam.
O kısımlar ıslanmıyor. Bunu da koy hatta.
Ne o?
Şunu. Arkadaşlar saçmalamayın. Tabii ki altında şort var.
<laughs> Şort.
Daha 3. videodan ne hallere düştük be.
4.
4.
Bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı.
Gördüğünüz gibi araba gidiyor. Biz buradan kanyona iniyoruz. Araba 5 kilometre dolanacak. Biz de 5 kilometre kanyondan geçmeyi deneyeceğiz.
Suyun içinden.
Söylenene göre profesyonel bir kanyonmuş. Geçmesi zormuş. Bakalım, versene şunu bana. Çok merak ediyorum. Baya korkuttular ya.
Ya evet.
Köydekiler ciddi korkuttu. Aa, atlıyorum ben.
Atla bakalım.
Nasıl atlayacağız?
Atlamasan da düzgün geçsen.
Şşş, korkmayın.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Tutayım bari, geç. <laughs>
Hadi yüklendim hadi.
Yüklen.
Sen bir saattir bunu mu taşıyorum diye artistik yapıyorum.
Hadi gidelim. Artık yapmıyorum ki, hafifçe taşıyordum işte. Düzlük ya, bizim köyde hiç düzlük yok böyle.
Bir tık gerilmiş olabilirim.
Sen de geriliyorsan ben.
Bir tık gerginlik var bende.
<laughs>
Ulan kayacaksın, ona yapacak bir şey yok. Kayacaksın. Tamam, kayıp benim yanıma geleceksin, beni düşüreceksin hadi. Aynen.
Biz kaymayız kardeş.
<laughs>
<laughs> Ya hemen de kayılmaz.
Yani daha başlamadık bile.
<laughs>
Su soğukmuş ya. <laughs> Fulden biraz ıslanacaksın sen, biraz boyun kısa olduğu için.
Ben düşmeyeyim de.
Ay, hapisten kaçıyor gibiyiz şu an var ya.
Of, çok soğuk.
Daha şimdiden soğuk diyorsak Fulden.
Sen çok hızlı gittin ya. Ben sana tutunsaydım ya.
Valla. Ya Fulden şöyle söyleyeyim, bu en kolay geçeceğimiz en kolay yer.
Evet evet. Ay.
Daha macera başlamadı bile.
Ve ben ıslandım.
Arkadaş sen güdüksen biz ne yapalım?
Şimdi botları şişireceğiz ve bundan sonrasını botla devam edeceğiz. Çok heyecanlı ya. Bütün yaralarım yanıyor şu an vücudumdaki, suya girdim ya. Ben can yeleğimi seçmeye gidiyorum. Küçük yerini almam lazım. Nasıl oldu mu?
Bence şişiriyor gibi durmuyor.
Herkes kendi derdinde işte. Aykan ya, sen böyle mi hissediyorsun gerçek hayatta? <laughs>
<laughs> Kapanmıyor bu.
2 saattir gevşetmeye çalışıyorum şeylerini.
Kapanmıyor ki. Bu nasıl kapanır?
Bence kapanır ya. O değil, yanlış yeri çekiyorsun.
Ha bu mu?
Yap.
Bu da <laughs> kapanmıyor.
Şimdi sıra öbüründe, dur.
Öbürü mümkün değil bak. Öbürü mümkün değil kapanmaz.
Heh. Dur bir dakika, <laughs> kapatacağım.
Ben zaten batmam ki ya.
Güvenlik önlemlerimizi alalım. Of.
Tamam ya, bunu da takmaya verin.
Al al, bitti zaten.
Nereye bitti?
Biraz daha mı? Tamam, azıcık daha gevşeteyim.
Gülmeyin ya.
Kısa boyluyum ama en azından çabuk kapanıyor benimkiler. Yeter mi? Bir dakika. Oh, çok az.
Korkma, dikkatli. Hadi Fulden'i buradan uğurlayıp biz dönüyoruz.
Allah. Hoşça alın, gidiyorum ben. Lan binsenize. Ya ben ne bu şey, padişah tahtı mıyım?
Yo.
Padişah tahtı gibi.
Seni taşıyacağız var ya.
Çok eğlenceli.
Var ya, bundaki keyif paşada yok biliyor musun? Böyle bir şey yok.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Ah.
Aykan nasılsın? İyi misin? Öncelikle böyle bir yolculuk yapmamıza vesile olduğu için Aydın abimize teşekkür ederiz.
Teşekkürler Aydın abi.
Normal şartlarda bu aktiviteyi bana hiçbir kuvvet yaptıramaz. Ama taşa doğru sürükleniyoruz. Aykan bak, su akıyor. Şarıl şarıl su sesi var şurada.
Var biraz.
Şelaleye mi gidiyoruz? Nereye götürüyorsunuz ya?
Biraz şelale gibi ama şu sağdan yaparsak yırtarız gibi geliyor bana.
Ya vallahi
Sağdan sağdan gideceğiz buradan.
hala geri dönebiliriz bence. Hala bir şansımız var.
Buradan suyun akış yönünün tersine dönemeyiz. O yüzden böyle gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Gitmesek bak. Bak su, duyuyor musunuz su sesini?
<laughs> Duyuyoruz maalesef. Geçeriz diyor.
Suyun kaybolduğu yerden. Aman Allah.
Geçiyor muyuz harbiden? Evet.
Geçiyoruz. Allah'ım çok o kadar korkuyorum ki şu an. Yapmayın.
Emin miyiz? Dikkatli dur.
Ay!
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Emin miyiz?
Bir şey yok. Rahat ol, bir şey yok. Hiç sıkıntı yok.
Ya! Ya!
Bir şey yok, bir şey yok.
Taşın üstündeyiz.
Bir şey yok. Hoppa, bir şey yok. Geçtik gitti ya.
Şu ay!
Bir şey yok, hala bir şey yok.
Su içinde yüzüyorum şu an.
Bir şey yok. Geçtik gittik, bir şey yok. Şunu kaldır, şunu kaldır.
Daha bunu kapatamadım.
Ulan çok mutluyum be.
Nereden indik bir bakar mısın? Elim ayağım titriyor yemin ederim ya. Çantayı kapatamıyorum. Şurada da taş var bak.
Ya bir şey yok.
Daha ne olsun?
Ya bu en kolayıydı.
Bak görüyor musun?
Çak bir tane çak.
Bu benim hayatımın en zorlu yolculuklarından biri olabilir.
Bu
Her aktivitede öyle diyorum ama her biri bir öncekinden daha zor oluyor.
arada bu kanyon turistik bir kanyon değil ha. Şu an burada bize bir şey olsa kimse bulamaz bizi.
Gerçekten elim ayağım nasıl titriyor bak. O kadar korktum, o kadar korktum ki size anlatamam ya.
Aydın abi bir tane daha var aynısından.
Gördüm diyor ya. <laughs> Bu çok rahat, çok profesyonel. Gülme, gülme. Nerede senin mikrofonun?
Sen de.
Taksaydın ya. Aa, bir tane daha öyle yer var.
Gel bence.
Hayır. Ya bu tarafa sürükleniyoruz. Gidiyoruz. Allah'ım ne yaşıyoruz biz şu an ya. Korkudan konuşamıyorum ya. Ve su nerede? <laughs>
Bir şey yok ya, burada bir şey yok.
Şurada, şuracıkta işesem kim anlayabilir ki?
Kaya var altımızda da. Biz anlarız.
<laughs> Ya beni bırakma.
Fulden bir salacağız seni. Bağırma bağırma.
Hayır.
Salacağız, korkma korkma.
Hayır.
Korkma, bir yere gitmiyorsun, korkma.
Hayır. Nerede? Ya gelsenize. Ya bak ağaçlara gidiyor. Gelmiyorsunuz. Ah sen ne çektiğimi bir de bana sor. Ömrümden ömür gitti. Bir de bana sor. Woo. Yakaladım. Dur.
Kaldır kaldır. Kaldır.
Kaldırdım.
At. Tamam.
Gençleşti resmen.
Kameraya yorumlarını aktarmak ister misin?
Ben biraz <laughs> donuma kaçırmış olabilirim korkudan. Bu gerçekten benim hayatımda yaşadığım en garip aktivite. Ben daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Özellikle su sporlarını falan sevmiyorum. Korktuğum için sudan. Ama bu
Arkadaşlar biliyorum şey düşünüyorsunuz yani ne var, biz rafting yaptık, Rize'de yaptık, işte Antalya'da yaptık falan gibi ama bu profesyonel bir rafting değil yani profesyonellerin geçebileceği bir vadiden, kanyondan kendimiz, aha bu var işte.
amatörce geçiyoruz. Kendi imkanlarımızla.
Bununla geçiyoruz. Bunu da internetten aldık, ilk defa burada şişirdik. Ha, gidiyorum gitmiyorum onu da bilmiyoruz. Ha? Orada bir şey olmaz ya. Kaya yavaşça.
Taşın üstünden geçsen.
Ha? Yok be, bir şey yok Fulden, deminki daha rahattı.
Öyle mi dersin?
Tabii canım, deminki daha rahattı. Devrilmez. Mümkün.
Sen ne konuşuyorsun ya? Mümkün değil. Yıllardır bu işi yapıyor sanki.
<laughs> O işin güzelliği burada değil mi? Bir şey yok bak, göster dahi ne var ki orada, hiçbir şey yok. Soldan değil mi? Demin de öyle planlıyorduk da pek olmadı. <laughs> Dizlerinize. Bir şey yok, çevirdim. Tamam. Burada bir tane var da.
Ay, bende taş var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Taşa hiçbir şey olmaz. Ha, sen o dokunuşu yaptın ya. Bize var ya artık hiçbir şey olmaz.
Karada ölüm yok.
Ha?
Suda var. <laughs> Tövbe tövbe. Şey gibi olmadım ya. Adam gibi adam karikatür vardı ya. <laughs> Gibi benim.
<laughs> Evet, orası deminki yere benziyor gerçekten.
<laughs> Yürüsem ben orada.
Tamam, bu sefer artık düzgün ineriz oradan.
Az önce hızlı kürek manevralarınla botu çok güzel çevirdin.
Valla.
Aha, çok etkileyiciydi.
Hanımı da etkilediğimize göre tamamdır bu iş. <laughs> Kameramanın göbeği çok güzel sallanıyor.
Keşke bacağım dahil.
<laughs>
<laughs>
Full. Akıntı çoksa tutamayabiliriz diyor Fulden.
Ne? Ne diyorsun ya?
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim, ben de ineyim mi?
Ya ben sana bir şey olmasına izin verir miyim?
Sen vermezsin de su...
Aha, mukadderat, ona bir şey yapamam.
İşte yani tedbir mi alsak?
Fulden bak, köyde bu zamana kadar bize hiçbir şey olmadı. Bu zamandan sonra olmayacak anlamına gelmez ama.
Taşı...
Çek, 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 çek. Bir şey yok, bir şey yok ya.
Aa!
Ya daha ne istiyorsunuz? Loç Vadisi'nin içinden sizi geçiriyoruz yani. Böyle hizmeti var ya, hiçbir yerde bulamam. Para karşılığında bak bunu yaptıramaz.
Şu an var ya, Ebru'yu var ya, Ebru'yu o kadar iyi anlıyorum ki.
Heh.
Çok...
Yolcuların dikkatine Ebru selamlar. Cihan selamlar.
Kız başına kilitlenmedi. Aa! Altımdan taş geçti böyle.
Evet, ona haber ver de ben çünkü onlara basıyorum biliyor musun?
Ha tamam. Aa taş. Ay Aykan.
Heh, tamam.
Vasfıma bak. Altıma değen taşları Aykan'a söylemek. Gene aşırı vasıflı bir iş.
Ah.
Bütün dünyanın yükü Fulden'in omuzlarında.
Yemin ederim yoruldum.
Taş. Buralar hep taş Aykan.
Biliyorum, hep dizlerim anladı onu. Kaval kemiklerim biliyor.
Küçük küçük popişe masajlar.
<laughs>
Ya geçerken düşmeyelim de.
Tam ortadan giderlerse eyvah diyorum bak, öyle söyleyeyim.
O kadar gergin şu suyu görüyor musun?
Salıyorum buradan.
Ne diyorsun ya?
Aha, salacağım. Tamam. Hadi dikkatli dikkatli.
Taşa oturdum.
Görüşürüz. Anangile selam söyle.
Hayır. Hayır.
Bir şey yok, bir şey yok, korkma.
Taşa doğru gidiyoruz. Dalan hakkında konuşmuş muyduk daha önce?
<laughs> Sen ileriyi görüyor musun?
Biraz dalandan bahsetmek isterim.
Hadi buraya geçtin, ileriyi görüyor musun?
İleri ne ya? Ya bari orada ineyim. <laughs> Oğlum.
Aynen, bunların ikisi oraya gidemez bence.
Bak bir şey diyeceğim. İnelim orada.
Fulden, ıslanmadın bile bak, sus.
Heh. Islanmadım bile mi?
Islanmadın bile bak, kupkurusun.
Altım ıslak.
Ben şunu bir çıkarsam göbeğim nasıl oynuyor aşağıda biliyor musun? Keşkül gibi.
Gerçekten yani inmemiz gerekiyor mu orada?
Bence evet ama gerek yok. <laughs> Demin güzel salmadık mı ama sizi? Gerçekten bir beşik gibi sallıyoruz sizi bak.
Yani
Bu aralar boş musunuz? <laughs>
<laughs> boş zamanlarında ne yaparsın? Anlatsana biraz. Burada inmem lazım benim.
Ha?
Burada ben ineceğim. Buradan ben botla geçemem.
Ha?
He?
Ayağım değiyor mu? Azıcık, çok az değiyor.
Arkanda taş var, dikkat et.
Şu an.
Botun altına kayıyor Aykan.
Oğlum bunu beni tutması gerekmiyor mu?
Şu şeylerden tutunsana, deliklerden. Elin kayar bak.
Benim onu tutun.
Hadi bakalım.
Ha, ne bileyim.
Ben timsahtan korkuyorum.
İyice korkut, iyice ger beni böyle.
Bak şurada kolay bence ya.
Kolay mı sence?
Ora kolay ya, oradan geçilir. Oğlum nerelerden geçtik ya? Oradan mı geçemeyeceğiz? Ya neredeyiz acaba biz ya? Neresi burası ya?
Şuraya bir bak, bakar mısın? Konuşamadım bak heyecandan. Şuraya bir baksana. Oha. Oğlum çok iyi görünüyor ya. <laughs> Aykan. Manzaraya bakacağız diye.
Hazır mısınız Fulden?
Ben hiç değilim hazır. Bunu ben tutacak mıyım böyle şimdi?
Aydın abi şu büyük kayanın orası sıkıntı. Onun dışındaki.
Şu an çok kötü bir yerden geçiyoruz. Ben şöyle bir oturayım da.
Fulden şunu bana bırak. Taş düşebilir dedikleri yer burası bence.
Aa evet bak. Allah'ım çok korkuyorum şu an. Bak eğer gidersek her şeyi atıp beni tutuyorsun, tamam mı? Evet olarak kabul ediyorum bu suskunluğunu. Evet evet. Taş taş taş. Bir şey yapıyormuş gibi görüneyim de ondan sonra Fulden sadece botun içinde oturdu musun?
Merhaba, şuraya bakın şuraya.
Çok pis gideceğiz bak. Çok gideceğiz.
Fulden bastığın yere dikkat et.
İyi, güzel oldu. Düşündüğüm kadar korkunç olmadı. Bitmedi bu arada. Bitti mi? Biter mi? Devamı var.
Azıcık da ıslan lan bir şey olmaz.
Botun içi su aldığı için sırt çantamı sırtıma taktım. Havada dursun en azından, ıslanmasın. Salayım beni. Kaldılar orada. Dur tamam, dur artık. Çarpıyoruz. Arkaya çarpacağız. Şimdi Aykanlar önde Aydın abiyle. Ben de botta kameraman arkadaşımla. O beni çektiği için kürek çekemiyor. Gördüğünüz gibi ben de çekemiyorum. Bekle beni yiğidim, geliyorum. Aa ne kadar daraldı vadi. Daha fazla odun kırmalıydım.
Fulden, kahve Bizans'ta bir tane gider bey vardı.
<laughs> Harbiden onun gibisin şu an. Gider Bey. Şu an mükemmel görünüyor. Üstüne geliyorum ama. Çok yoruldum.
Su alan can yeleği mi olur ya?
Aa. Anam.
Hoppa.
<laughs> Aa, bacağım.
Olmadı.
Aa.
Olmadı ki. Ha bu oldu.
<laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz. Su nerelere kadar yükselmiş aslında. O ne lan? Küçük bir iş kazası yaşandı. Yani bunda da su geçiriyorsa
Yanımızda pirinç getirecektik aslında değil mi?
en ihtiyaç olan şey pirinç.
Rengi ne Fulden şu an suyun rengi?
Bence yeşil.
Masmavi.
Yeşil ya.
Mavi mavi.
Yeşil yansıyor ya Allah.
Bak kameraya bak.
Aa, turkuaz diyelim o zaman.
<laughs>
Ortada anlaşalım.
İnanılmaz.
Aa, burada mısın sen? <laughs> O kadar mutlu oldum ki. Ben var doğru adamla evlenmişim. Oh. Bu video beni yaşlandırdı. Bak videonun başındaki beyaz saçlarıma bakın. Bir de sonundakilere bakın, anlayacaksınız. Aykan, kanyonun çıkışına yaklaştık gibi bir şey. Neler hissediyorsun?
Valla daha Malyas Kanyonu'na geldik. Loç Vadisi'nin Hamitli taraflarından Malyas Kanyonu'na geldik. Haritayı buraya koymayı düşünüyorum. Eğer bir harita varsa burada alakalı. Bütün bu badirelere burası için katlandık.
Boğazım tahriş olmuş.
Azıcık keyif yapalım.
Çok güzel ya.
Size bir şiir okuyayım.
Ben seninle Veysel Karani'de
Yalnız Eko'yu hissediyor musun?
burada ne şey söylenir ha?
Hayır hayır, çare gelmez yapma, yapamayız burada.
Nasıl anladım o? Aykan artık dayanamadı. Kendini buz gibi sulara attı. Ben de isterdim ama su çok soğuk.
Abi böyle bir şey yok ya.
Burada yüzüyor adam.
Şu anda hasta olacağımı biliyorum ama her bir burun akıntısına, her bir öksürüğe, her bir hapşırığa değer.
Hasta olduğunda bunu sana bir daha soracağım.
Aynen öyle. Çok fena hasta olacağım hissediyorum.
<laughs>
Böbreklerime böbreklerime doluyor.
Şu an o kadar güzel görünüyor ki. Hayır, sana demiyorum. Kara göründü. İleride bir tane köprü var. O köprüye kadar gitmeye çalışıyoruz. Orası son artık. Nihayet <laughs> sağ salim geldik.
Allah, elma gelmiş.
Oh be, yiyecek bir şey. Teşekkür ederim.
Oh be. Ödülümüz elma. Bitiriş kapanış anonsunu yapalım artık.
Yolculuğumuzun sonuna geldik.
Bu kanyonu geçmemize vesile olan başta Aydın abi, Recep abi olmak üzere.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ederiz.
Çok güzel bir deneyimdi. Çok korktum. Yani ben korktum ama çok güzeldi. İyi ki de yapmışım.
Abone olmayı, beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.
Yalnız şaka maka bir yerde gittim sandım ya.